Arkadaşlar, iki bin yirmi üç model Kia Sportage bir altı Elegance'la birlikteyiz. Yine şehirler arası yolculuğumuza devam ediyoruz. Özellikle çekimi akşam yapmak istedim. Akşam görüntüsünü de göstermek için. Arabamız şu an itibariyle yirmi iki bin dokuz yüz otuz altı kilometrede arkadaşlar. Yaklaşık tam bir yıldır kullanıyorum. Özellikle bu arabayı çok soranlar oluyordu. İşte atmosferik motor nasıl, gidiyor mu, kaçıyor mu, ne oluyor, ne gidiyor, konforu nasıl vesaire çok sorular geliyordu arkadaşlar. Dilerseniz bunlardan bir bahsedelim. Dediğim gibi arabayla yirmi iki bin dokuz yüz yani yirmi üç bin kilometreyi artık devirmek üzereyiz. Arabanın yüzde seksenini açıkçası şehirler arası kullandım kilometreyi. Normalde yaklaşık olarak en az yani yüzde yetmiş yüzde seksen bir on beş bin kilometresi arkadaşlar kesinlikle şehirler arası yolda kullandım. Hala da kullanmaya devam ediyorum. Arabayı aldığım zaman yetkili bayide arkadaşlar Landrolenzo marka L P G kiti taktırmıştım. Çünkü bunlar atmosferik bir dört ve L P G'ye yüzde yüz uyumlu bir motor arkadaşlar. Ee, yani L P G'siz normal şartlarda bu motorun biraz daha yakıt tüketiminin yaklaşık bir yedi buçuk sekiz litreler civarında olduğunu biliyordum zaten. Ama bunun bir sıfırlı motorlusu da vardı. Onu almadım çünkü L P G'li, e, kullanacağım için özellikle bir dört motorlusunu aldım. Totalde ikisi de yüz beygir arkadaşlar. Sadece biraz tork farkı var. O da zaten, e, normal kullanıcıda çok büyük bir fark etmiyor. Sadece rampalarda bir bahsediliyor ama rampalardaki performansından da bahsedeceğim size. Şimdi genel itibariyle arkadaşlar ilk önce yürüyüş olarak gidelim. Süspansiyonları, yani süspansiyonları, e, şöyle söyleyeyim. Düz yolda, mesela şu anki gittiğim düz yolda asfaltta kesinlikle yoran bir süspansiyon sistemi yok arkadaşlar. Ne çok yumuşak ne çok sert. Tam ortası bir süspansiyonu var. Çukurlardan geçerken daha tok bir histen ziyade biraz daha böyle yumuşak bir, e, geçiş, sallantılı bir geçiş, e, serüveni oluyor. Ama uzun yolda olsun, şehir içinde olsun kesinlikle yormuyor. Sadece size şunu söyleyeyim. Arabayı yeni aldığınızda bu hangi araba olursa olsun kesinlikle arkadaşlar mutlaka lastik havalarını kontrol edin. Çünkü bayiler lastiklere aşırı hava basıyor ve zannediyorsunuz ki arabanın lastikleri ya ne biçim konforu var diyorsunuz. Kesinlikle lastikleri kontrol edin. Yani özellikle süspansiyon için arkadaşlar böyle B sınıfı bir, e, crossover B S U V olarak bakıldığı zaman on altı, e, inç jant var arkadaşlar. yüz doksan beş elli beş on altı lastik var. İnce yanak olmasına rağmen on üzerinden kesinlikle dokuz veriyorum süspansiyonlarına. Gayet başarılı bir süspansiyonu var.
Yol tutuşuna geldiğimiz zaman arkadaşlar şu an yüzde bir viraja giriyorum. Bu arada nerede olduğumu da söyleyeyim. Şu an e, İnegöl Eskişehir arasında Mezitler'deyim. Hatta hafif bir rampa bilir arkadaşlar kış aylarında ve şu an dört derece bir sıcaklık var. Ee, Bursa'dan çıktım, Kütahya istikametine gidiyorum. Yaklaşık yetmiş üç kilometre oldu. sıfır derece dört derece arasında yüz ve yüz yirmi ortalamayla arkadaşlar şu an yedi nokta ikideyim. Ee, tabii ki gidiş geliş ve hava şartlarına göre fark ediyor. Şöyle bir örnek vereyim size. Araba yazın arkadaşlar aynı yolda beş nokta üç altı nokta üç arasında yakıyorum. Bakın bir litre fark ediyor. Kışın altı nokta iki ile maksimum yedi oluyor. Yani yediye çıkmıyor arkadaşlar. Maksimum ben altı nokta altı civarında yaktırıyorum. Benzinli yakıt göstergesine oranla. Ama L P G'de yaktığı yakıtı da bahsedeyim size. Kilometrede arkadaşlar şu an güncel L P G on sekiz on sekiz otuz civarında, kilometrede bir lira yirmi beş kuruş yakıyorum L P G'de. Benzinde olsa hemen hemen iki kat arkadaşlar. Bu arada hemen yirmi bin kilometrede L P G'yi amorti etti, onu söyleyeyim size. Şu an itibariyle artık o tamamıyla kar gözüyle gidiyor. Süspansiyondan bahsettim arkadaşlar. İç konforundan bahsedeyim. Özellikle tek kişilik yolculuklar yapıyorum. Tek kişilik yolculuklarda özellikle koltuğun rahatlığı harika. Yanaklar olsun, sırt olsun bende hiç ağrı yapmıyor. iki saatlik yolculukta mola vermeden Kütahya Bursa arası iki saat sürüyor. Direkt gidebiliyorum arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. O konuda da kesinlikle yine on üzerinden dokuz veririm. Benzinli yakıt tüketimine baktığınız zaman arkadaşlar, benzinli de yakıt tüketimi tabii ki dediğim gibi yani yedi buçuk sekiz, sekiz buçuk civarlarında yakar araba. Onu size söyleyeyim. Ama normal şartlarda kesinlikle L P G ile acayip rahat ve işlevselli bir araç olduğunu size söyleyeyim. Şu an Mezitler'den arkadaşlar rampa tırmanıyorum. İşte uzun bir rampa, rakım var. Şu an seksenle gidiyorum arkadaşlar. Şimdi normalde e, turbolu araçlarda burada ne yapıyorsunuz? Vitesi küçülttükten sonra gidiyorsunuz değil mi? Bakın şu an araba normalde şu şartlarda benim yavaşlamam lazım. Bakın L P G, L P G ile gidiyorum. seksendeydim. Şu an hala çıkıştayım. doksan, dört bin devirdeyim. Arabada tabii ki bir bağırma olacak. Bunu L P G'li atmosferik bir arabayla kıyaslayamaz. Yani bunu turbolu bir arabayla kıyaslayamazsınız arkadaşlar. Ama siz yeter ki gaza basmayı isteyin. O araba size o tepkiyi veriyor arkadaşlar. Şu an tırları geçiyoruz gördüğünüz gibi. Rampadan tırmanmaya devam ediyorum. Biraz ışıkları da açıp uyarıyorum önümden çıksınlar diye.
Şu an ayağım gazda. Yeniden hızlanmaya başlıyorum. Hala rampa tırmanıyorum arkadaşlar. Bakın hiç değişen bir şey yok. Şu an yüzdeyim. Yani üç dört derecelerde açıkçası virajlarda gazı kesiyorum. Yani şöyle bir şey, hani L P G'de ama inanın arkadaşlar gram fark yok. Deli gibi çıkıyor. Yani örnek veriyorum, rampaya çıktınız, hızınız yüz yirmiden seksene düştü. Dik bir rampada gidiyorsunuz ya, hız istiyorsunuz. Hiç fark etmez. Yapıştırın. Çıkmaya devam ediyor. Yani seksen, doksan, yüz, bakın yüz ona geldim yani. Bakın şöyle görebileceksiniz. Hani o kadar da zorlamıyorum yani. Şu an mezitlerin, mezitler sekiz dokuzdayım. Yani o tamamıyla sizin gaz pedalına basmanızla alakalı. Çıkıyor yani. Hani bunun turbolusunu alayım, bir dördünü alayım ama hikaye arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Bende daha önce Suzuki Swift de vardı biliyorsunuz, bir iki doksan beş beygir. O biraz daha hissettiriyordu ama bunun motorunun en azından bir dört olması, hacminin büyüklüğü biraz daha e, o rahatlığı veriyor. Virajlarda tabii ki hızı kesiyorum arkadaşlar. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Yani yol tutuşuyla alakalı bir durumda yol arkadaşlar. Kış lastiğim şu an yok. Hala yaz lastiği var. Kış lastiği olsa kesinlikle e, yapmam. Mezitlerde gizli buzlanma olabilir. Şu an dört derece, üç derece, iki derece arasında seyrediyor. Ve inanın gaz tepkimesini ne kadar ekonomik yaparsanız acayip de az yaktırabiliyorsunuz. Yani sürekli gaza vuracağınıza anlık yakıt tüketimi var. Bakın şurada, onu açacaksınız. Anlık yakıt tüketimi, gaz pedalına ani hızlanmalar yok arkadaşlar. Gaz pedalını eze eze yavaş yavaş yapıp baktığınız araba hızlanıyor, gazdan ayağınızı çekin. Ondan sonra kademe kademe gideceksiniz. Yani inanın yüz on yüz yirmiye kadar araba hiçbir şey yakmıyor. Yani yakıt olarak benzini de on üzerinden yedi veririm ama L P G'de on üzerinden on veririm arkadaşlar. O kadar net söylüyorum. Bu arabayı alan arkadaş gönül rahatlığıyla L P G'sini taktıracak, bakacak keyfine, o kadar net. Hiçbir fark yok. Rampada altı bin devir bile çevirse arkadaşlar L P G'de hala çıkmaya devam ediyor. Konforuna geldiğimiz zaman on üzerinden dokuz dedim. Sürüş olarak yine aynı şekilde söylüyorum. Ee, hoşuma gitmeyen özelliği ne var mı diye soracak olursanız arkadaşlar, bagaj gayet yeterli. Yani, e, biz üç kişilik bir aileyiz. üç tane bavulu, bir en büyük boy bavul, bir tane orta boy bavulu alıp arka bagaja koyabilirsiniz. Bunu size söylüyorum. Yan tarafa da küçük el valizini, valizini koyabileceksiniz. Bunu da e, belirteyim. E, bagajdan bahsetmişken hoşuma gitmeyen özelliği arkadaşlar multimedya ekran. Multimedya ekranla Android ya da iOS'ta bağlantı yapıyorsunuz ama mesela YouTube'dan bir video açtığınız zaman burada sesi geliyor ama görüntü, yani oynatıcı tarafı biraz zayıf.
Yani multimedyanın belki bir yazılımla, belki bir şeyle bu giderilebilir ama onun haricinde arabaya gerçekten olumsuz diye bir tabir edebileceğim bir özelliği yok. Yol tutuşu da çok güzel arkadaşlar. Yol tutuşuna da yine on üzerinden dokuz veririm. Multimedyasına kesinlikle on üzerinden beş ya da altı veririm. Dediğim gibi yani anlık bağlantılarda bir sıkıntı yok ama işte YouTube oynatma olsun, görüntülü bir oynatmalarda e, anlık yansıtma özelliğinden bahsediyorum. O özelliği bence biraz zayıf. Yani belki toparlanabilir. Ee, yine bahsedeceğim özellikleri arkadaşlar, bu Elegance pakette klima var. Ee, özür diliyorum. Otomatik klima var. Ayarlayabiliyorsunuz derecesini. Ee, bütün e, özelliklerine baktığınız zaman hava yastıklarından tutun, onlar tabii ki var. Sunroof özelliği. Belki el freni, burada elektronik el freni olsa bu pakette dahi bence güzel bir opsiyon özellik olabilirdi. Şöyle klimayı da açayım arkadaşlar. Ee, havalandırmaları ayarlayabiliyorsunuz. Ee, elektrikli kapanan aynaları mevcut. Yani böyle basit özelliklerinden bahsediyorum. Ee, aynalarda sinyal de mevcut. Ön arka led farlar var arkadaşlar arabada. Ee, yine sayabileceğim, yani donanım olarak aslında kendi klasmanında rakiplerine oranla kafa kafaya bir donanım seviyesi söylenilebilir. Ama fiyat ve performans olarak bakacak olursak şu an arkadaşlar e, kesinlikle yani bir milyon kırk bin sıfır liste fiyatı var. E, ekonomik bir B sınıfı S U V alacaksanız ve L P G biraz ekonomi yapacaksanız inanın bir iki bir altı turboymuş hiç, hiç gerek yok arkadaşlar. Alın L P G'yi taktırın. Hız istiyorsanız da gaza dokunacaksınız. Zaten L P G'de yakmıyor arkadaşlar. Millet e, yakan arabalarıyla altı litre altı buçuklarda yaksın. iki iki buçuk civarında yaksın. Siz bir lira yirmi beş kuruşla keyfinize bakın. İstediğim yere L P G'mi koyuyorum arkadaşlar. Bu arada L P G dolum ağzı benzinin olduğu yerde hiçbir şekilde benzin L P G'si de ayrımı da yok. Yani çok da uzatmak istemiyorum. Kısa özetlemek gerekirse arkadaşlar, bu arabayı almak isteyen arkadaşlar bir sıfır mı bir dört mü hiç kafalarına takılmasınlar. Yeni motor almak istiyorum ben derlerse bir sıfır alsınlar. Ama ben atmosferik motorda sıkıntı yok. Ben, e, L P G taktıracağım. Devir ekonomi devri. Zaten aynı beygir arkadaşlar. bir sıfır da aynı, bu da aynı. L P G'de bayırda da hiç fark etmiyor. Sadece gaz pedalına biraz daha dokunacaksınız. Zaten L P G'de onun farkını hiç fark etmiyor. Çünkü aynı motorun bir sıfırı arkadaşımda var. altı altı buçuk litre civarında yakıyor. Yani bir litre için bir dört ya da bir sıfır almanın farkı yok. Çünkü siz onu L P G'de yarı yarıya benzinle L P G arasında farkı kapattığınız için hiç gözünüz kapalı bir dördü alabilirsiniz. Çok da uzatmak istemiyorum. Kısa ve öz bir şekilde bir dörtten bahsetmiş olduk diyerekten kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.